Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beşeri bütünüyle kabul ediyor, Allah'ın emirlerinin ışığı altında ona göre cemaatini yetiştiriyordu. Hükmü devlete bırakmıyordu, o elinde tutuyordu. Daha doğrusu İslam üzerinde herhangi bir devlet ve hükümeti yoktu ki adli ve idari işleri, adli ve idari mekanizmayı o yürütsün de Fahri Kainat Efendimiz cemaatiyle sadece kalplerin tasfiye ve tezkiyesiyle meşgul olsun. Hükmü de o kesip biçiyordu. Verdiği hükümlere riayet gökte Allah'ın hükümlerine riayetti. Aksi küfürdü. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Sadakallahul azim. Hayır, katiyen ve katibeten. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ iman etmiş olamazsınız. İman etmiş olamazlar diyordu Kur'an-ı Kerim. Hatta yuhakkimuka fîmâ şecere beynehum. Aralarında meydana gelen cedelleşmede seni hakem tayin etmedikten, seni hakim kabul etmedikten, seni faysal kabul etmedikten sonra iman etmiş olamazlar. Hükmü sen vereceksin, sikkeyi sen basacaksın, yazılar altında senin mührün bulunacak, mahakim Hazreti Muhammed adına cereyan edecek, o zaman iman etmiş olacaklar. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Sonra da verdiğin hükümde içlerinde herhangi bir sıkıntı duymayacaklar. Çok güzel bir hüküm. Dinin kestiği parmak acımaz, Allah'ın kestiği parmak acımaz diyecek, Allah'ın hükmüne rızadide olacaklar. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Tam teslim olacaklar. Tekrar ettiğim gibi gassalin elinde meyyitin ona teslim olduğu gibi, teneşirdeki meyyitin gassale teslim olduğu gibi tam teslim olurlar. İşte iman buydu. Bütün devairde her şeyiyle, her şeyin Resulullah'a teslim edilmesi. Ayetin sebebi nüzulü vardır. Elem tera ilellezine yez'umun ennehum amenu bima unzile ileyk ve ma unzile min qablik. Yuridun en yetehâkemu ile't-tâgût ve kad umiru en yekfuru bih ve yuridu şeytanu en yudillehum dalalen ba'ida. Başka esbab-ı nüzul de var. Meşhur olan şudur. Batılı tenkitçilere karşı bunu reddeden reddiyecilerimiz de oldu. Yahudi münafıkla cedelleşiyor bir hak mevzuunda.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de ikamet buyurduğu dönemde Yahudilerden Kâbul Eşref de Medine-i Münevvere'de oturuyor. Resul-i Ekrem'in fedailerinden birisi tarafından, Muhammed İbni Mesleme tarafından menhus kellesi vücudundan ayrılacağı ana kadar İslam için bir fitne unsuru olarak hep vazife yaptı. Daha doğrusu karıştırmalarına vazife nazarıyla baktı ve yaptı. Yahudi ile münafık cedelleşiyorlar. Mürafaa için birine gidip onu hakem tayin etmek istiyorlar. Münafık Kâbul Eşref'e gitmek istiyor. Çünkü o işi rüşvetle yapıyor. Münafık rüşvetle iş yaptıracağı yere gitmek istiyor. Çünkü başka bir münafık rüşvetle iş yapıyor. Adli mekanizma, idari mekanizma bozulmuş, tefessüh etmiş. Rüşvet bırakmasan yürümüyor, bozulmuş cemaat. Bu bozuk düzeni o devirde Fahri Kainat Efendimiz düzenleyecek. Bütün rüşvet alan melunları bertaraf edecek. Rüşvetle iş yaptıran melunları da bertaraf ettirecek. Allah'ın dergâh-ı uluhiyetinden kovduğu "Lânallâhur râşî vel murteşî" sözüyle anlattığı. Alana da Allah lanet etsin, verene de Allah lanet etsin. Hükmüyle ebediyen mahkum olan hem raşi hem mürteşi, Resulullah'ın eliyle itilecek, Adem'e itilecek. Münafık zorluyor, Kâbul Eşref'e gidelim. Çünkü orada mekanizma rüşvetle işliyor. Ağız rüşvetle açılıyor, hükümler rüşvetle veriliyor ve gönlün istediği gibi bir hüküm çıkarabiliyorsun. Rüşveti verdi mi? Çok benzer asrımız o asra. Resul-i Ekrem'den önceki asra çok benzer asrımız. Yahudi her şeye rağmen faziletini takdir ettiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda isabetli bir hükme nail olacağı düşüncesiyle Hz. Muhammed'e gidelim diyor. Cedelleşiyorlar. Kâbul Eşref'e Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Nihayet Fahri Kainat Efendimiz'e geliyorlar. Allah Resulü dinledikten sonra her ikisini ispatlı, beyineli hüküm veriyor. Yahudi haklıdır, şunu alacaktır diyor. Münafık razı olmuyor, dışarı çıkıyorlar. Madem diyor Müslümanlara geldin, yine bir Müslümana gidelim, Ömer'e gidelim. Bir de Ömer'e bu meseleyi anlatalım, bakalım ne diyor. Seyyidina Hazreti Ömer'e gittiler. Hazreti Ömer dinledi bunları. Resul-i Ekrem ne hüküm verdi? Resul-i Ekrem Yahudinin lehinde, münafıkın aleyhinde hüküm verdi. Falanın, münafık demiyor o kendine.
Öyleyse bekleyin, ben şimdi gelip hükmümü vereyim. İçeriye girdi, kılıcını aldı, dışarıya çıktı. Siz beni hakem tayin ettiniz. Vereceğim hükme razı oldunuz. Vereceğim hüküm benim kılıcımla olacaktır deyip münafıkın boynuna bir darbe indiriverdi. Bu ayetin sebebi nüzulü olarak bunu gösteriyorlar. Hazreti Ömer'in takdir ve tebcil edilmesi. Allah Resulü'nün verdiği hükümden rızadide olması mürafaaya gelenlerin razı olmaları ve içlerinde bir sıkıntı hissetmeyip tam teslim bulunmaları. Sikkeyi Resul-i Ekrem basacak. Hükmü o verecek. Kimseye hüküm verme hakkını bırakmayacak. Sadece merci İslam ve Kur'an olacak. Bu hava içinde Kur'an dal budak saldı, tomurcuklar filiz verdi, gelişti, büyüdü, hiçbir zaman mahkum edilmedi.